Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam birçok hadisi şeriflerinde ahir zamanda ortaya çıkacak tehlikelere, fitnelere çok dikkat çekiyor. Niçin? Çünkü en tehlikeli söylemler o zaman ortaya çıkacak. En tehlikeli cereyanlar, fitneler o zaman ortaya çıkacak. Bakın Müslim'deki bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz aleyhisselam ne buyuruyor? Diyor ki Efendimiz, Yekunu fi ahiri ümmeti unasun. Benim ümmetimin sonlarına doğru, bakın sonlarına doğru adres veriyor. Ümmetimin sonlarına doğru öyle insanlar ortaya çıkacak ki, bunlar nasıl insanlar? Unasun deccalune kezzabun. Bunlar öyle insanlar olacaklar ki, deccaller, sahtekarlar, yalancılar olacak bunlar. Bunların tabi alimler, dini yorumlayanlar olduğunu hem başka hadis-i şeriflerden biliyoruz, hem de birazdan söylediği sözlerden Peygamberimizin biliyoruz. Dini yorumlayacaklar çünkü. Söylemlerle ortaya çıkacaklar. Peygamberimiz ne dedi? Ümmetimin sonlarına doğru öyle insanlar ortaya çıkacak ki bunlar deccallerdir, sahtekarlardır, yalancılardır. Peki bunlar ne yapacaklar? Yuhaddithunekum bima lem tesma'u entum ve la abaukum. Sizin daha önce ve sizden önceki atalarınızın da daha önce hiç duymadıkları tamamen farklı söylemlerle ortaya çıkacaklar. Dini öyle yorumlayacaklar ki daha önce alimleriniz böyle yorumlamamış. Yani bir orijinallik taslayacaklar. Biz farklı şeyler bulduk diyecekler. Bazılarına da cazip gelecek bu tabii ki. En önemli özellik neymiş? Daha önceki İslam tarihinde, daha önceki alimler içerisinde böylesi söylemler görmeyeceksiniz diyor. Farklı yorumlayacaklar, farklı söylemler içerisine girecekler. Peki Peygamberimiz Aleyhisselam bize ne tavsiye ediyor bu durumda? Fe iyyakum ve iyyahum. Onlardan sakının, siz onlardan uzak olun, onlar da sizden uzak olsun. Sakınmamızı istiyor. Aman diyor, kapılmayın. Bu ahir zaman fitnelerine, bu ahir zaman cereyanlarına kapılmayın. Tamamen Kur'an ve sünnetin ruhundan uzaklaşacaklar, farklı söylemler içerisine girecekler, dini tamamen farklı yorumlayacaklar, nice insanlara çok cazip gelecek.
Bunlar deccallerdir, bunlar sahtekarlardır, bunlar yalancılardır. Bunlar sapıklardır diyor. Başka ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Tavsiye olarak bize öğütlüyor. Diyor ki, La yudillunekum ve la yeftinunekum. Onlar sakın sizleri saptırmasınlar. Hak yoldan, hak çizgiden saptırmasınlar. Ve la yeftinunekum, sakın o fitnelerine sizleri düşürmesinler. Sapmamamızı, onların fitnelerine düşmememizi, kapılmamamızı tavsiye ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zaten Deccal demek, decil kökünden geliyor. Çok sahtekar demek, çok yalancı demek. Akı kara gösterecek kadar da maharetli, o kadar da sahtekarlıkta maharetli ki müthiş rol yapıyor demek. Dinlediği zaman insan çokları kapılacaklar cazibesine, büyüsüne, konuşmalarının güzelliğine. Öyle cafcaflı, öyle tumturaklı laflar edecek ki zannedeceksiniz ki bu ihlaslı bir samimi alim. Dini çok güzel yorumluyor, çokları peşinden takılıp gidecekler. Decil kökünden geliyor demiştik. Deccal, akı kara, karayı ak gösterecek kadar maharetli, dini de çok iyi bilen Müslüman bir alim görünümünde olacak. Ne diyor Peygamberimiz? Bunlardan çokça olacak. Ve bunlar hem sahtekar, hem yalancı, hem aldatıcı. Peygamberimiz halbuki ne diyordu? Men gashşe feleyse minna. Aldatan bizden değildir. Mümin aldatmaz. Bunlar aldatacak. Sahtekarlıkla, yalancılıkla, alavereyle, daravereyle, hünerleriyle, konuşmalarındaki cazibeyle aldatacaklar. Tabi ne önemli bir şey söyledi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapacaklar? Çok dikkat edelim. Sizin de, sizden önceki atalarınızın da, alimlerinizin de daha önce söylemediği çok farklı söylemlerle, dini çok farklı yorumlayarak ortaya çıkacaklar diyor. Sakın dedi, bunların fitnelerine kapılmayın. Sakın onlar sizi alıp da hak yoldan saptırmasınlar dedi. Ne yapmamız lazım geliyor? Kur'an ve sünnet çizgisinden atalarımızın şimdiye kadarki gittikleri hak yoldan, hak çizgiden ayrılmamamız lazım geliyor. Peki kimler onların cazip söylemlerine kapılıp gidecekler? Kur'an'ı Allah'ın istediği tarzda, peygamberin yorumladığı tarzda yorumlamayan, yani sünnetsiz bırakan, sünneti Kur'an'dan ayırarak kendi yorumlarıyla yorumlayanlardan büyük bir güruh, hemen hemen hepsi yani ne yapacaklar? Kapılıp gidecekler.
Kalplerinde kir bulunan, kalplerinde yamukluk bulunan, kendisine çok cazip gelecek bu fikirler, kapılıp o cereyanlara gidecekler. Onlara çok cazip gelecek. Fakat Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrılmayan, geçmiş devirlerdeki bin dört yüz senelik tarih içerisindeki hak yolla giden alimlerin yolundan ayrılmayan, nurlu, ferasetli, basiretli insanlar onların cazibesine, o söylemlerin, farklı söylemlerin ve yorumların cazibesine kapılmayacak, aldanmayacak, ferasetle onlara tavır koyacak, onlardan uzak olacaklar. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselam bizi farklı söylemlerle, ahir zamanda farklı yorumlarla ortaya çıkanlara karşı uyarıyor. Ahir zaman fitnelerine karşı uyarıyor. Başka hadis-i şeriflerde biliyoruz. O hadis-i şeriflerde deccallerin, yani alim, İslam alimi kılığında, İslam alimi görünümünde fakat sapıklığa hizmet eden, Kur'an ve sünnetin ruhuna ters düşen söylemlerle ortaya çıkan bu deccallerin şeytandan daha etkili ve daha tehlikeli olduğunu söylüyor. Evet, başka hadis-i şeriflerde bu deccallerin ki bizden görünüyorlar, bizden gibi davranıyorlar, İslam alimi görünümündeler, çoklarını sürükleyip götürecekler. Dinin içini boşaltacaklar. Ne diyor Peygamberimiz? Bunlar diyor şeytanlardan daha etkili ve daha tehlikeli. Bunlara karşı uyanık olun diyor. Bir hadis-i şerifle şey veya bir ayet-i kerimeyle bitirelim. Peygamber Efendimizin yolundan ayrılmamamız, Kur'an'ı Peygamberimizin ve sahabelerin e, yorumuyla yorumlamamız, Kur'an'a sünnetle birlikte sahip çıkmamız şart. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi, yedinci sure Araf suresi yüz elli sekizinci ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. O peygambere uyun, ona tabi olun ki hidayete eresiniz, hakkı bulasınız. O peygambere uymayanlar, o peygamberin yorumuyla Kur'an'ı yorumlamayanlar, o peygamberin ve sahabelerin bakış açısıyla Kur'an'a, ayetlere bakmayanlar ahir zaman fitnelerine kapılır, deccallerin, yalancıların cazip söylemlerine kapılır giderler. Savrulur giderler. Allah Celle Celaluhu bizi onların şerrinden korusun. Bizi Peygamber Efendimizin ve sahabe efendilerimizin ve mübarek kulların yolundan ayırmasın. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.